Babam iş bulduktan sonra eskisi gibi değil. Babamın normalde mini dükkanı vardı, limonata, kek gibi şeyler satarak ikimize de yetecek kadar para çıkarırdı, böyle geçinirdik. Ama babamın dükkanına sarhoş bir sürücü çarptı. Babamın dükkanı pert oldu. Düzelmeyecek haldeydi ve babam mini dükkanını kapatmak zorunda kaldı. Ekmek alacak paramız bile yoktu. Babam internetten iş aramaya başladı. Ve yanıma geldi, bir iş bulduğunu söyledi. Ne işi olduğunu sordum, babam cevap vermedi. Sabah oldu ve babam yeni işine gitti. Her gün 1 milyon, 2 milyon, 3 milyon gibi paralar getiriyordu. Her defasında babama nasıl bir işe girdiğini soruyordum. Ama babam asla cevap vermiyordu. Sonra her gün mahallemizden birileri kaybolmaya başladı. Kaybolan kişiler 12, 13, 14 yaşındaydı. Babam o işe girdikten sonra çok garip davranıyordu. Hiçbir şey yemiyor, sadece boşluğu izliyor. Gece olunca da yatıyordu bir gün. Babam odama gelip "Sen gençsin, organların sağlamdır değil mi?" dedi tedirgin bir ses tonuyla. "Evet ama neden sordun?" Dedim boş ver deyip odasına gitti. Artık babamdan şüphelenmeye başlamıştım. Bu soruyu sorduktan bir gün sonra babam odamın kapısına vurmaya başladı. Aniden uykumdan uyanıp telefonun saatine baktım. Saat 3:21'di ve babam sanki akıl sağlığını yitirmiş bir ses tonuyla bana "Senin organların sağlamdır değil mi?" dedi. Korktum ve kapıyı kilitledim. Babamın organ mafyası olduğunu o an anlamıştım.